Ada kızım ne yapıyorsun? Telefonla mı oynuyorsun? Saçına bak ne kadar dağınık. Saçlarını da yapmamız lazım. Hadi bayram hazırlığı yapalım kızım. Giyinelim mi?
Evet.
Tamam, şimdi ben sana birkaç tane kıyafet seçtim. Onları getireceğim. Bakalım hangisini giyeceğiz, tamam mı kızım? Saçımızı başımızı da düzelteceğiz kızım bak. Ada yıkandı demin arkadaşlar. Saçlarına bakın nasıl dağılmış. Şimdi saçımızı başımızı da düzelteceğiz. Ama ilk önce kıyafet seçmemiz lazım değil mi Ada?
Böyle yapmışız.
Evet. Hemen ben gidip kıyafetleri getiriyorum. Sen telefonla oyun mu oynuyordun? Ne oynuyorsun kızım? Sen oyna bakalım, ben de sana kıyafetlerini getireyim. Hemen gidip Ada'ya giyeceği kıyafetleri getireyim arkadaşlar. İşte böyle. Bu kıyafetimiz var arkadaşlar. Bu kıyafetimiz var. Bu da var. Bu da var. Bakalım Ada hangisini giyecek? Bunu da Ayaz abisine veririz giysin diye. Ada almıştı ona alışverişe gittiğimiz zaman anne abiye de alalım demişti. Anne abiye de alalım demişti bayramda giyer diye. Evet Ada, getirdim kıyafetlerini kızım.
Taptı.
Evet Ada, işte kıyafetlerini getirdim. Bir tane kromili şortlu kıyafetin var. Bir tane elbiseli var. Bir tane şort etekli var kızım. Sen bunu çok beğenmiştin. Bu da çok güzel. Bunu da abiye verelim, abi giyinsin değil mi kızım?
Evet.
Hadi bakalım bayram için hemen hazırlanıp gezmeye gidelim kızım.
Abiye yok. Abiye.
Evet var kızım.
İki tane abiye.
Evet bir sürü var abiye. Bunu seçtik, bunu giysin diye.
Evet.
Tamam mı? Şimdi hemen bayram için hazırlanalım. Daha sonra da bayram gezmesi videosu atacağız değil mi kızım?
Evet.
Hadi gel bakalım hangisinden başlayalım Ada?
Nereye gidiyoruz?
Hangisinden başlayalım?
Bundan.
Tamam. Hadi tut bakalım elinde.
Ver.
Hadi giy bakalım. Evet işte giyindi arkadaşlar Ada. Nasıl olmuş? Arkadaşlar hangisini giyeceğine karar versinler kızım. Hadi göster bakalım. Bakın arkadaşlar Kuromi takımı Ada'ya çok yakıştı. Şimdi hangisini giyelim Ada? Hangisini deneyelim şimdi kızım? Seç bakalım birini.
Bunu.
Bunu mu? Tamam, şimdi bunu deneyeceğiz. Tut bakalım kızım. Evet. 1, 2. Evet, giyindik işte arkadaşlar. Altındaki atleti çıkarmamız gerekiyor yalnız. Havalar da çok sıcak olmadığı için bunu giyemezsin kızım. Değil mi? Hadi başkasını deneyelim o zaman. Hangisini deneyelim? Hava biraz rüzgarlı arkadaşlar, o yüzden kolsuz giyinemez Ada. Hadi bakalım hangisini giyinelim kızım? İki tane kaldı. Bunu mu giyelim, onu mu giyelim?
Bu.
Bunu mu giyelim? Tamam, tut bakalım.
Hadi.
Evet arkadaşlar, Ada bunu da giydi. Bu da çok yakıştı kızım. Çok tatlı oldun. Çok tatlı oldun kızım. Çok güzel oldun. Saçını düzeltelim şöyle. Daha saçlarımızı bağlayacağız kızım. Bununla mı gitmek istersin? Diğerini de deneyelim mi? Kalpli olan kaldı kızım. Onu deneyelim mi?
Evet, o kaplı.
Tamam, bunu da deneyelim o zaman. Bu sana çok yakıştı ama kızım, çok güzel oldun. Şimdi bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Hadi gel bakalım.
Saçı.
Bakın. Bunu da ben sana giydireyim. Evet, bunu da giydik. Dön bakalım Ada, çok yakıştı bu sana. Şortlu etek bu arkadaşlar. Böyle göster bakalım kızım. Yaklaş bana, yaklaş. Böyle şortlu etek arkadaşlar bu. Çok yakıştı bu kızım sana. Bununla gidelim mi?
Evet.
Tamam, o zaman bununla gidiyoruz. Yanımızda yedek olarak hangisini alalım? Yanımızda yedek olarak da bunu alalım kızım, eğer o kirlenirse, tamam mı? Hadi bakalım, şimdi saçlarımızı yapacağız arkadaşlar. Hadi Ada, saçlarımızı yapalım. Evet, tokalarımızı alalım şimdi ve saçlarımızı yapalım arkadaşlar. Hadi bakalım Ada. Evet arkadaşlar, tokalarımızı seçtik. Ada tarağını, aynasını aldı. Tokaları da elinde tutmuş. Spreyle, tarak da benim elimde. Hadi yürü bakalım kızım. Gidip saçlarımızı yapalım. Bir tane tokanı yere düşürmüşsün kızım. Kalk bakalım, çıkarayım. Hadi bakalım. Koş, hadi saçlarımızı yapalım. Bayram hazırlığı devam etsin. Bu kıyafeti de Ayaz'a verelim.
O çok ağır.
Çok mu ağır? Bırak oraya. Götür abiye ver bunu kızım, giyinsin. Sonra da gel saçlarımızı yapalım. Hadi koş bakalım.
Evet anneciğim, ben de.
Verdin mi abiye kıyafetini kızım? Aferin sana. Hadi gel saçımızı yapalım. Arkadaşlara tokalarını gösterdin mi kızım? Arkadaşlar, Ada bu tokaları seçti başına takmak için. Elbisesinin rengine yakın olduğu için. Saçların çok dağılmış kızım. Hadi hemen düzeltelim. Hadi dön arkanı bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, Adanın saçını yaptım. Böyle yapmamı istedi. Dön arkanı bakalım kızım. Evet bakın arkadaşlar, Adanın saçları lüle lüle ne kadar güzel. Dön bakalım kızım, tokalarımızı takalım. Gel bakalım. Şöyle tokalarımızı da takıyoruz. Çok güzel oldun kızım. Abi de geldi işte. Hazırlandın mı oğlum? Adanın aldığı bayramlığı beğendin mi?
Çok güzel.
Hayırlı olsun oğlum. Şimdi çıkacağız çocuklar. Siz burada oynayın. Ben de gidip hazırlanayım, tamam mı? Evet arkadaşlar, biz böyle hazırlandık bayram gezmesi için. Şimdi çıkacağız. Adanın babası çalıştığı için bizimle değil. Biz çocuklarla bayram gezmesine gidiyoruz. İlk önce Adanın ve Ayaz'ın anneannesiyle gideceğiz değil mi kızım? Sonra da gezmeye gideceğiz. Hadi bakalım çocuklar. Yürüyün bakalım. Hadi gidiyoruz.
Çantamı da
Çantanı da alacaksın kızım, evet. Hadi hopla bakalım. İşte gidiyoruz arkadaşlar. Hazırlandık biz. Ada çantasına kıyafetlerini koydu üzeri kirlenirse diye. Hadi bakalım Ayaz.
Aklıma takıldım.
Yürüyün bakalım çocuklar. Hadi ayakkabını giy bakalım kızım. Evet arkadaşlar, gezme videomuz bir dahaki videomuzda olacak. Oradan izlersiniz. Bay bay yapın çocuklar arkadaşlara.
Bay bay.
Merhaba arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Dinleri çok seviyorum.
Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.